Günaydın herkese, yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Hepiniz kanalımıza, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle yatak odasından camı açarak, tülümüzü, perdemizi açarak yeni bir güne başlayalım ve dışarıdaki havayı ben size göstereyim. Dışarıda mis gibi bir hava var çünkü yağmur var arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Dün ben camları silmeyi düşünüyordum. İyi ki silmemişim dedim. İyi ki silmemişim dedim. Çünkü yağmur yağdı arkadaşlar. Çok seviniyorum böyle durumlarda. Ve gerçekten çok güzel bir hava var. Serinlik var. Hatta ben gece üşümüşüm galiba. Gece galiba üşümüşüm. Ali Beyciğim de bu camı sabahleyin kapatmış serin olduğu için. Hadi diğer camları da açalım. Günümüze başlayalım. Uyandım ama böyle bir boğaz ağrım var arkadaşlar. Bademciğim acıyor. Ee, sağ taraf. Galiba dediğim gibi gece üşüttüm. Hastalıktan da yeni çıktım işte. O üç günlük uykusuzluğun bedelini böyle vücut direncim düştüğü için galiba hasta olacağım. Allah korusun. Şöyle açalım camlarımızı. Mis gibi temiz hava girsin içeriye. Bu cam zaten hiç geriye dönmedi arkadaşlar. Bu camı kapatmıyoruz. Gece de açık kalıyor. Evimiz çok güzel havalanıyor. Çocukların odası da açık. Ama kapıları kapatıyoruz istemeden. Çünkü böyle yanlardan yanlardan esip yine cereyan yapabiliyor. Her neyse. Haydi mutfağa girelim şu serin havada. Ay güzel bir kahvaltı yapalım. Buralarda dağınık arkadaşlar. Dün bir araba yıkadı bizimkiler. Her yeri karıştırdılar. Her yeri batırdılar desem yalan olmaz. Çünkü bakın Cansucuğum baksı yıkadı. Gevezenin <laughs> üzüm. Üzüm annem. Gevezenin e, hastalığı vardı biliyorsunuz. Bizim minnoşlara hastalık gelmesin diye dışarıda hortumla bir güzel çamaşır suyuyla beraber iç dış fırçaladı, yıkadı. Bakın burada hortumumuz var. Ali Beyciğim böyle hortum aldı sebzelerimizi sulamak için. Sonrasında şu ucunda da bu takılı arkadaşlar. Böyle yağmurlama şeklinde hani sulayabilmek için. Ama Caner'cim suyu açtığında bundan dolayı buradan e, hortum çıkmış. Her yeri ıslatmış. Caner'cim de işte şöyle ayak havlusunu getirmiş de suyunu çektirmiş. Bunu da gideyim balkona atayım. Gerçekten çok güzel bir hava var arkadaşlar. Mis mis. Tam böyle çay içmelik, kahve içmelik, keyif yapmalık. Değil mi üzüm annem? Değil mi? Vallahi lokumu arıyordum. Lokum nerede acaba diye üzümü burada görmüştüm. Lokuma baktım. Lokum Caner'in ayaklarının yanında yatıyor. Uyuyor. O da orada uyuyor. O zaman hemen bir kahve yapalım. Günümüze başlayalım arkadaşlar. Şu güzel havada serin serin bir kahve içelim bakalım. Haydi yeni gün hepimize mutluluk getirsin. Ortalığı toparlayayım sonra kahvemi içerim dedim ama bana baş ağrısı vurmaya başladı arkadaşlar. O yüzden şöyle bir kahve yapayım. Yine cezvemde yapacağım.
Şekerini de ekleyeceğim. Cezvenin e, su lekeleri çıkmamış ama arkadaşlar. Makineye atmıştık. Su lekeleri çıkmamış. Olsun. Şimdi hemen pişireyim. Ve balkonda serin serin kahvemi içeyim. Cansu'ya da dedim kızım kedileri alır mısın? Camı açacağım, çok bunaldım dedim. Kedilerden dolayı cam açmıyoruz biliyorsunuz. Balkonda şöyle serin serin içmek istiyorum kahvemi. Cansu'cum da odasını havalandırıyormuş. Anne hemen alacağım dedi. O zaman kahvemiz hadi pişsin. Kahvemiz hazır arkadaşlar. Kahveyi kaynatmayacaksınız. Bol köpüklü olmasını istiyorsanız kaynatmayacaksınız. Aynı şey kahve makinesinde de geçerli bence. Bakın köpük de almadım. Kaynatmadım da böyle yanlardan kaynamaya başladığı an, kabarmaya başladığı an altını kapatıp alıyorum. Ama makinede onu ayarlayamıyorum. Hadi balkona gidelim, kahvemizi içelim kızlar. Pardon arkadaşlar diyecektim. Ee, bey arkadaşlarımız da vardı aramızda izleyen. Cansucuğum kedileri odaya attı arkadaşlar. Ben de şöyle camları bir açayım. Mis gibi bir serinlik gelsin, mis gibi temiz hava gelsin valla. Kahvem de burada. Döktüm biraz getirirken ama bir de şu balkona bugün bir şekil vereceğim arkadaşlar. Bir kafamda bir şekil var, oluşturdum. Hoşuma da gitti ama şu koltuğun buradan çıkması gerekiyor. O şekli oluşturabilmem için bu teklinin buradan gitmesi gerekiyor. Artık bu nereye gidecek bilmiyorum. Odalarda da yer yok. En müsait oda yatak odası. Orayı da hani doldurmak istemiyorum. Tıkış tıkış olsun istemiyorum. Ama bilemiyorum da ne yapacağımı. Şurayı da açayım. Dışarıya da arabalar gelmeye başladı. Cuma bugün biliyorsunuz. Rabbim kabul eylesin. Herkesin duasını da ibadetini de kabul eylesin. Öyle. Haydi bakalım. O zaman ben şu kahvemi içeyim. Sonrasında kahvaltı faslına geçerim. Vallahi erken kalktım ama yine oyalandım telefonla. Yine oyalandım telefonla. Birazcık ortalığı toparladım. Vakit hızla ilerledi. Kahvemi içtim. Mutfağa koşturdum tekrar arkadaşlar. Ne yapıyorum? Domates kavuruyorum. Çayımı demlemiştim zaten. Şimdi şöyle güzel de bir kahvaltı. Güzel de bir kahvaltı dediğim arkadaşlar zeytin, peynir, ekmek banmalı domates kavurması. Menemen. Menemen değil. <laughs> Yumurtam yok. <laughs> Yumurtam yok arkadaşlar. Ben yarın alırım dedim Ali Bey'e. O da bana dedi ki ben dedi Bafra'dan getireceğim yumurtayı. Bafra'dan getirmeyi istiyorum dedi. Dışarıda arabada yok galiba, o arabayla gitti. Kozlu'nun yumurtasını alıp getireceğim dedi. İyi dedim, sen bilirsin dedim. Hani ben şimdi markete giderim yarın diye konuşmuştum onunla. O da öyle deyince markete gitsem de yumurta almayacağım yani, anlayacağınız arkadaşlar. Bugün de cuma, bir neler geldi merak ediyorum açıkçası.
Cansucuğum da gitti işte dediğim gibi Beyza ile buluşmaya. Caner'cim uyuyor. Anne oğul evdeyiz. Kahvemi içtim, mutfağa koşturdum. Dün ütümü yapamadım arkadaşlar. Siz bitirebiliyor musunuz? Bir günde, bir günde yapılması gereken her şeyi siz bitirebiliyor musunuz? Merak ettim. Yoksa yorulduğunuz yerde bırakıyor musunuz? Benim gibi. Vallahi bir tane psikolog var, e, Tülay Kök diye YouTube'da. Ona fena sardım ben bu ara. Çünkü çok güzel hitap ediyor ve örneklemeleri çok güzel. Onu izliyorum. Hani tük, e, tüken insan kendi kendini tüketir mi diye bahsediyor. Öyle bir videosunu izledim. Dün akşam mı bu sabah mı ne? Ya izledim dediğime bakmayın. Hem işimi yapıyorum hem bir taraftan da sesini dinliyorum. Yani oturup izleyecek zamanım yok. Diyor ki yani sürekli bir hani bitirelim. Başladım bitireyim. Hani e, nasıl diyelim? İşte ütü yapıyorum. Son dört parça kaldı ya da iki parça kaldı. Başladım onu da bitireyim. Hani başladım bunu da bitireyim diye diye kendimizi tüketiyoruz arkadaşlar diyor. Farkına varmıyoruz diyor. Halbuki diyor orada diyor bir hani mola versen diyor. Hani kimisi şey e, şeyi de örnek verdi mesela. Gel bir kahve iç, bir çay iç. Yok hani oturursam kalkamam. E, bitmişsin, tükenmişsin zaten. Neden daha fazla zorluyorsun diyor. O kadar hak verdim ki arkadaşlar. Yani yapamıyorsan, bitiremiyorsan, yorulduğunu hissediyorsan bırakmalı insan. Ya insan canına bu kadar da eziyet etmemeli diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda bilmiyorum ama e, bence öyle yani. Ben de artık öyle yapıyorum. Yorulduğum yerde bırakıyorum arkadaşlar. Bırakıyorum çünkü artık ben şunu demeyi öğrendim. Hani canımdan kıymetli değil. Canımdan kıymetli değil. Hani bu canı ben bir daha bulmayacağım. E, Allah ömür verirse, sağlık verirse hani e, yıllarca da daha önümüzde uzun yıllar var. Eğer dediğim gibi Rabbim ömür verdiyse hani ne yazdı bilmiyorum ama alın yazımızda, kaderimizde ne yazıyor. E, Rabbim ömür verdiyse hani bu beden e, sürekli işleyecek, sürekli çalışmaya devam edecek yani. Lokum. Lokum bağırıyor. Bir bakayım ben ona, odada mı kaldı? Öyle yani arkadaşlar. İnsan yorulduğu yerde bırakmalı. Ben azıcık bir lokuma bakayım. Lokum bağırıyor. Odada kapalı kaldı galiba. Belki de acıkmıştır. Tuvalete de gelmiş olabilir. Hemen bakayım. Lokum. Lokum. Kızım. Odaya kapatmıştık ya arkadaşlar. Ben de sandım ki hani şey başka bir odada kapalı sandım. Cansucuğum tabii giderken odaya atmıştı. Kumları da tuvaletleri de hani her şeyi balkonda aslında. Maması suyu da orada. Sıkıldı galiba ama şimdi çıkaramayacağım. Azıcık oyalansın orada. Şu mutfaktaki işimi halledeyim çünkü camları kapatamam şu an. Lokum. Ne oldu anneciğim? Ne oldu minnoşum? Çıkaramam seni aşkım.
Çıkaramam anneciğim, çıkaramam. Tamam mı? Azıcık bekleyeceksin. Cansucuğum gelmiş de gevezeyi seviyor arkadaşlar. Orada mıymış Cansu?
İstedim şuradan çıktı.
Evin önünden ayrılmıyor artık geveze arkadaşlar. Dün geceyi nasıl geçirdiğini de Cansu size bir anlatsın bakalım. Eve gelsin de bir. Sesi duyunca ben de balkonda oturuyordum, bir bakayım dedim. Lokum da odada bağırıyor Cansu. Çıkmak istiyor, sıkıldılar. Hadi gel hadi. Çok şükür. Bir tane de dışarıda kedimiz oldu arkadaşlar. İki tane evde, bir tane dışarıda. Öyle geçinip gideceğiz bakalım. Kavrulmuş domatesimi aldım geldim. Üzerine de şöyle bolca karabiber, çay, zeytin, peynir dediğim gibi. Ekmeğimi de böyle tabağa koydum arkadaşlar. <laughs> Ne gülüyor?
Ekmeğin içine doldursaydın.
Ekmek. <laughs> Cansucuğum diyor ki ekmeğin içine doldurdu, doldursaydın anne diyor. Öyle de olurdu. O zaman bana afiyet olsun arkadaşlar. Caner kuşum uyuyor. Daha uyanmadı. Cansucuğum gitti arkadaşıyla kahvaltısını yaptı geldi. Nasıl Beyza?
İyi ya, stajda işte o da.
Staj yapıyor Beyza, arkadaşı psikoloji okuyor da. İnşallah onun videolarını da izlerim ben ileride. İnşallah Rabbim yolunu bahtını açık eylesin. Bütün çocuklarımızın, evlatlarımızın, emek veren bütün evlatlarımızın yolunu açık eylesin inşallah. O zaman daha fazla dayanamıyorum arkadaşlar. Şöyle ekmeği bandıra bandıra bir güzel yiyeyim ben. Çatal bile getirmemişim. O kadar açım.
Böyle direkt ekmeğin içine doldursaydın.
<laughs> O kadar bandıracağım. Direkt bandıracağım yani. O zaman Allah bereket versin. Allah'ım olmayanları da versin. Nasip eylesin inşallah. Kimseyi açlıkla yoklukla sınamasın. Bizim sabahleyin kargomuz gelmişti. Tam böyle Cansucuğum çıkarken. Anlat bebişim.
Evet. Pisi canlarımıza <laughs>
Minnoşlarımız için.
kedi otu aldık. Kedi çimi.
Evet.
Şimdi onu hazırlayacağım. Ya aslında kendi kabı şu ama hem çok kötü gelmiş hem de dar küçük. Zaten fotoğraflı yorumlarda falan da görmüştüm böyle. Daha büyük kaplara dikenler olmuş.
Yani iki tane kedi var bir de evde. Büyük olursa daha daha rahat kullanırlar.
Aynen. Bence de. Zaten hep lokum yiyecek gibi geliyor bana ama.
Ha üzüm evet. Ben belli de olmaz Cansucuğum. Şöyle dondurma kabı vardı kenarda arkadaşlar sakladığımız. Onu Cansucuğum aldı işte. Şimdi halledecek bakalım.
Üstünde anlattığına göre yapıyorum.
Şöyle kedi çimi. Çimlendirme talimatı. Okumayacağım. Zamanınızı çalmak istemiyorum. Böyle. Yapsın bakalım. Günden güne kedi çimlerimizi de büyütürüz artık Allah izin verirse.
Evdeki yeni bitkimiz. <laughs>
Evdeki yeni bitkimiz <laughs> bu bitkilerin yanında.
Cansucuğum da gelmişken şu balkona şekil vermek istiyorum bakalım. Şu koltuğu çıkaracağız Cansucuğum sadece.
Onu ben biz çıkaramayız.
Beraber beraber yapmayı.
Babam gelince olur o.
Babam da yorgun geliyor, kızıyor bana sonra. Oraya buraya eşyayı taşıyorum diye. Adam kızıyor bana sonra işte arkadaşlar, ben sana öyle olmaz demedim mi, böyle olmaz demedim mi diyor sürekli. Ama denemeden de bilemiyorsunuz. Yapış yapış oldum vallahi çok. Kız bekle, beraber dökeceğiz. Yapış yapış oldum. O kadar sıcak ki. Ay saçımı da düzelttim hemen. <laughs> Gözüme batıyor. Hemen göstereyim bakın. Çimler ekilmeye başladı. Evet. Çim otu.
Kim oldu?
Ne, öyle değil mi?
Tohum olmasın.
Ha, çim tohumu. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Kahvaltıyı yaptık, çayı içtik. İçtim yani ben. Sonrasında geldim şuraya birazcık şöyle koltuğa uzandım. Kendime nazar okumaya başladım arkadaşlar. Çünkü üzerimde inanılmaz bir ağırlık vardı. Okudum, okudukça esnedim, esnedim, esnedim. Ondan sonra bir baş ağrısı, bir mide bulantısı bende arkadaşlar. Ve ense köküm, şuram. Şuram ağrıdı. Dedim herhalde şey, tansiyonum oynadı benim. Tansiyona bir şey oldu galiba dedim Cansu'ya da. Kızım, kızım çok kötüyüm dedim. Yani böyle ensem ağrıyor, başım ağrıyor, midem bulanıyor. Anne yat biraz falan dedi. Sonrasında gittim yatak odasına yattım arkadaşlar. Bir yattım, yatış o yatış. Saat kaç? Saat olmuş altı. Oh, üç günün uykusuzluğu vardı. Üç günün yani uykusuzluğunu, hani uykusuzluktan mı oldu, tansiyonum mu oynadı bilmiyorum ama şimdi Cansu diyor ki anne kendine gelmiş görünüyorsun diyor. Geldim vallahi, kendime geldim. Kendimi şu an çok iyi hissediyorum. Ama evde yemek yok. Ali Bey gelecek. Onu da bir arayayım sorayım bakayım nerede. Boğazım da acıyor. Oy. Bu sene Yeliz iyileşemedi gibi bir şey oldu. Yeliz bu sene kendini toparlayamadı gibi oldu. Sağlık olsun. Bugünümüz de böyle geçsin. Ne yapalım? Tam da bugün ben neyden bahsediyordum? Tükendiğiniz yerde bırakın. Götüremediğiniz yerde bırakın diye bahsetmiştim. Öyle oldu. Bugün öyle oldu. Olsun bakalım. İnsan azıcık da kendini dinlemeli. Gerçekten kendime gelmişim. Sizin de oluyor mu böyle zaman zaman hani her şeyi bir kenara bırakıp her şeyi bir kenara bırakıp böyle kendinizi bir yatağa attığınız falan sizin de oluyor mu? Çok merak ettim. Cansucuğum da evi süpürttürmüş fırfırellaya, her yeri süpürttürmüş yatak odası hariç. Ben duymamışım. O kadar ölü gibi uyumuşum. Ama değişik değişik rüyalar da gördüm valla.
Değişik değişik rüyalarda gördüm. Bakın şu halıyı göstereyim size. Halı parlamış vallahi, bir bakın. Bakar mısınız? Üzerinde gezme izleri bile belli. Ya bu robot süpürge yani beğenmeyenler var ama gerçekten güzel temizliyor ya. Vallahi bakın. Parlamamış mı sizce de halı? Gayet parlak ve güzel görünüyor. Terliği falan da oraya koymuş Cansucuğum. Ve ben koltuğun fazla olan kırlentlerini kaldırdım arkadaşlar. Şurada hani renkli renkli vardı ya. Yine grili falan. Burada da vardı, burada da vardı. Tek kırlente düşürdüm. Kalabalıktan bir böyle daralma geldi ya bana. O yüzden kaldırdım. Böyle de güzel oldu bence. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama güzel oldu, güzel. Şu lambaderin kablosunu da her defasında böyle yukarıya kaldırıyoruz. Bir de bakın ne göstereceğim size. Bizim Lokum Hanım kablo kemiriyor arkadaşlar, bakın. Gördünüz mü? Kabloyu bildiğin açmış. Şöyle göstereyim. O yüzden bunu hiç takmıyoruz fişe. Allah korusun elektrik çarpar diye. Cansucuğumun borcu birikiyor bana arkadaşlar. O kadar çok borcu var ki bana. Kedilerin zarar verdiği her şeyi alacak bana. Öyle konuşuyoruz. <laughs> Öyle konuşup anlaşıyoruz yani. Alsın mı? Hı? Ekmeğini kazandığı zaman, kendi parasını kazandığı zaman minnoşların zarar verdiği her şeyi alsın mı teyzeleri? Yoksa kendi geçinse yeter mi? Ay. Azıcık ben mutfağa gireyim de bir şeyler yapayım arkadaşlar. Azıcık kendime geleyim valla. Uyku anlamında kendime gelmişim ama biraz da şöyle bir enerji almam lazım. Fırfırello'yu yatak odasına gönderiyorum arkadaşlar. Sadece orası kalmıştı ya süpürülecek. Güneşte vurunca şöyle güneşte vurunca yerdeki saçlar, kedi tüyleri falan öyle bir görünüyor ki hemen gitsin şöyle fırfırellamız bir güzel süpürsün bakalım. Heh. Şu halı da ince olduğu için takılıyor bazen. Git hadi. Niye yavaşladın? Tamam. Hadi bakalım. Heh, normale döndü. Vallahi güneş vurdukça o kadar parlıyor ki yerdeki saç, toz, her şey çok fena. Süpürsün bakalım. Hep merdivenlerden inerken çekiyordum. Bu sefer de çıkarken çekiyorum arkadaşlar. Çünkü komşuma kahveye gidiyorum. <laughs> Aradım evde misin diye. Evdeyim gel dedi. Geldim. Yapıldı. Hemen şimdi balkona geçiyoruz. Asiye'nin balkonu e, kapalı değil arkadaşlar. Bir güzel bir güzel etrafı, manzarayı izlemek gösteririm size de şimdi.
Bakar mısınız arkadaşlar? Yüksekten bakıyoruz. Aynı cephe, aynı yön ama yüksekten biraz daha iyi oluyor sanki. Şöyle kahveler de hazır. Yeliz bacınız iki telefonla geziyor her zamanki gibi. Bir iletişim telefonu, bir çekim telefonu. Şöyle kahvelerimiz de hazır. Ve Asiye dedi ki Migros'tan almış yeni, dokuz doksana düşmüş dedim. Ben de gidip alırım. Eğer hani bulabilirsem kahve içtikten sonra sanırım Caner'le beraber ineriz. Bakar geliriz. Çünkü bu çiçeği de çok seviyorum ben. Neydi bunun adı? İsmini bilmiyorum ama çok seviyorum.
Papilya diye bir şeydi.
Papilya mı, papila mı, öyle bir şey.
Para çiçeği mi diyorlar?
Para çiçeği, evet. Çok seviyorum ama adını bilmiyorum yani. O kadar seviyorum, anlayın işte. O zaman bize afiyet olsun. Enerji almam lazım dedim ama evin içinde tek başına enerji alınmıyor arkadaşlar. Böyle bir komşuna gideceksin, arkadaşına gideceksin, sohbet edeceksin, muhabbet edeceksin. Tam enerji alacaksın değil mi Asiye?
Aynen. Aynen katılıyorum.
<laughs> Ben de dedim Asiye'yi aradım hemen, dedim Asiye evde misin, müsait misin, kahven var mı? Gel dedi arkadaşım dedi, buyur dedi. Ben de hemen tamam dedim. Çıktım yukarı arkadaşlar. Dört duvarın arasında dön dön nereye kadar. Ali Bey de geç gelecekmiş. O da bir avantaj oldu benim için. on ikiyi bulacakmış gelmesi. Yemek sıkıntısını da böyle üstümden attım gibi oldu. Az dedim Asiye'nin çiçeklerine de bakayım, bir güzel çiçekleri var maşallah subhanallah. Önce kahvemizi içelim, size de kısacık çiçeklerini çekerim. Şunu sordum Asiye'ye, merak ettim. Bu ne Asiye'cim dedim. O da dedi ki bu böyle yeşil gül gibi bir şey dedi. <clears throat> Şu an uyuyormuş. Kışı açacakmış arkadaşlar. Böyle gül gibi açacakmış. Şu an uyuyan haliymiş. O kadar çeşitli kaktüsleri, sukulentleri var ki. Anlatamam size. Sukulent, sukulent cenneti diyebiliriz arkadaşlar. Çok güzeller. Yani sevene güzel, sevmeyene e, görüntü kirliliği, e, böyle işte dağınıklık bilmem ne. Ama seven için cennet. Bunu da yeni almış. Kaç liraydı Asiye'cim bu?
Valla yirmi beş falan olması lazımdı. yirmi yirmi beş civarı olması lazım.
Minnoş minnoş açacak bakın. Üstündeki gerçek çiçek. O e, renk renk görünenler hep çiçek açacak. Sağlıkla büyüt Asiye'cim.
Amin.
Vallahi sağlıklı büyüt. Ben de çok seviyorum çiçekleri. Kahvemi içtim. Asiye'cimle sohbetimi yaptım. Eve geldim arkadaşlar. Yemek işlerine giriştim. Dolapta iki tane havuç vardı. Caner'cim görünce dedi ki anne şehriyeli çorba yapar mısın şöyle havuçlu. Çok seviyorum dedi. Hemen onun hazırlığına giriştim. Buraya da makarna suyu koydum arkadaşlar. Çünkü dün biz yoğurtlu makarna yapacaktık. Hatta çocukların canı çekmişti. Garnitürü de alıp gelmişlerdi. Evde yoktu. Sonra bir baktık ki evde sadece çubuk makarnamız var. Spagetti makarnamız var. O yüzden e, domatesli spagetti yapmıştık. İşte makarna yapmıştık. Şimdi makarna yoğurtlusunu yapacağım arkadaşlar. Allah nasip ederse. Cansucuğum e, eve geliyor. Ona söyledim almasını. Makarnayı getirecek. Suyunu koydum, yolda geliyor. Burada da işte şehriye çorbamı yapıyorum. Hemen suyumu da kaynattım, getirdim. Yemeğimi ortaya çıkarayım arkadaşlar. Çocuklar acıkmaya başladı. Saatte çok fazla ilerlemeden yemek olayını da aradan çıkaralım.
Arkadaşlar bakın benim minnoşum geldi. <laughs> Ay minnoşum geldi. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Minnoş minnoş para çiçeği. Pa- papila mı? Pilpa mı? Pil, pilla mı? <laughs> İsmini bile bilmiyorum ama çok seviyorum. Ne kız bunun adı? Cansu? Pilea, pilea, evet pilea. Papila mı ne diyorum ya? Pilea arkadaşlar. Pilea, pilea. <laughs> Neyse önemli, para çiçeği. <laughs> Türk dilinde para çiçeği arkadaşlar. Ay Cansucuğum aldı geldi. Almadan gelme yavrum dedim. Lütfen dedim. E, Asiye'deyken aradım.
Ben de çok seviyorum bu çiçeği.
Asiye'deyken aradım. Dedim ki Cansucuğum bak Migros'ta böyle böyle bir indirim varmış. dokuz doksana düşmüş. Lütfen dedim. Gelirken alır mısın?
Makarna nerede?
Makarna balkonda soğuyor. Özellikle dedim, e, özellikle dibinde çok fazla yavrusu olanı al yavrum, daha çabuk büyür dedim.
Ben kaçlı aldım?
Bakın kaç tane vardı?
Yedi.
yedi tane. yedi kök arkadaşlar. yedi kök. Yani şunun verdiği mutluluk bambaşka.
Şunun verdiği mutluluğu veremeyen insanlar var.
Cansucuğum da. Efendim?
Şunun verdiği mutluluğu veremeyen insanlar var.
<laughs> Duydunuz mu? Şunun verdiği mutluluğu veremeyen insanlar var diyor. Öyle bir söz var. Özlü söz var. Yani böyle hmm, sosyal medyada çok gezer.
Aşkım oğlum.
Gerçekten. Cansu'ya dedim.
Aşkım.
Kızım dedim bak böyle böyle indirimdeymiş. Fotoğrafını attım.
Şunu benim.
Özellikle köklerine dikkat et, ona göre al gel dedim. Cansucuğum da aldı geldi. Makarnayı da al yavrum dedim. Aldı geldi.
Aşkım.
Evet, evimizin yeni üyesi arkadaşlar. Evimize bir minnoş daha katıldı. Seviyoruz. Böyle minnoş. Aa, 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 üzüm.
Üzüm de bakacak bir de.
Oğlum hayır. Annem dur. Dur tamam göstereceğim. Dur. Ay Cansu.
Dur bakayım, getir.
<laughs> Üzüm.
<laughs> Dayanamıyorum.
Yok tamam.
Tamam dur.
Çiçeği.
Patilerini tut.
Niye böyle hareket ettiği için şey yapıyor? Isırma o. Yandık. Tamam bu şu an dikkatini çekti.
Üzüm ben sana çim aldım ya oğlum.
Evet sana çim aldı ya ablan oğlum.
Yediye çim aldım ya ben canım.
Ya büyüsün de ablası, onu bak poşete saralım, sera etkisi yapalım bir an önce.
Tamam kapağı var, kapağını kapat.
Kapağını kapat, evet. Neyse biz şimdi yemek olayını aradan çıkaralım arkadaşlar.
Nereye koydun?
Saat iyice geç olmasın. Yemek olayını aradan çıkarım. Ali Beyciğim de gelecek, daha gelmedi. Öyle. Güzellikler diliyorum arkadaşlar. Size iyi gelen şeyleri e, Rabbim size nasip etsin. Böyle önünüze çıkarsın, karşınıza getirsin. Yani mutluluk çok pahalı bir şey değil. Bakın ucuza bulduk aldık. Mutluluğumuz şu an şahane. <laughs> Ay bilmiyorum ya, ben seviyorum böyle her evime gelen yeni bir üye için, yeni bir canlı için seviniyorum. Yani baktıkça diyorum ki Rabbim neler yaratıyorsun. Kudretinden sual olunmaz, hikmetinden sual olunmaz Rabbim diyorum ve şükrediyorum arkadaşlar.
İşin başı şükretmek. Biz şükrettikçe Rabbim bize daha fazlasını eminim ki verecektir. Çok şükür bugünümüze diyelim ve biz şu yemek olayını aradan çıkaralım arkadaşlar. Yemek olayını aradan çıkarayım dedim ama arkadaşlar ben şimdi makarnamı işte haşladım. Hemen yoğurtlayacağım. Şöyle salçasını da kavurdum. Benim çocuklarım da ben de çok seviyoruz böyle yoğurtlu makarnanın üstünde e, kavrulmuş salçayı. Sonrasında şöyle garnitürümü de süzdüm. Size veda etmeye geldim. Çünkü çünkü arkadaşlar e, ben şimdi makarnamızın son e, son işlerini yaparken, tamamlarken Caner'cim de filmimizi ayarlasın. Şöyle ailece güzel bir film keyfi yapalım istiyorum. Hatta Caner'e de söyledim, oğlum yemekten sonra film keyfi yapalım dedim. Tamam anne dedi. Ee, şimdi yemekten sonrayı beklemeyelim. Bir an önce filmimizi netleştirsinler. Ailecek keyif yapalım istiyorum arkadaşlar. Uzun zamandır çoluğumla çocuğumla oturup şöyle kaliteli bir vakit geçiremedik diye düşünüyorum. E, birazcık ihmal ettim gibi hissediyorum ki öyle oldu. Çünkü sürekli böyle iki aydır annemin babamın hani hastalığıydı, işte memlekete gitme süreciydi, gelme süreciydi, misafirlerimdi. Gittik geldik falan derken ailemle böyle vakit geçiremedim. Benim de çok ihtiyacım var. Ee, o yüzden biz şimdi filmimizi ayarlayalım. Çocuklarımla beraber makarnamızı da alalım. Çorbamızı, makarnamızı, kavunumuzu, kavunu da doğradım. Buzdolabına koydum işte. Ondan sonra e, alalım. Geçelim salonda hem filmimizi izleyelim hem de karnımızı doyuralım, atıştıralım. Hepinizi öpüyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kendinize vakit ayırın. Çok kıymetlisiniz. Sizden bir tane daha yok. Benden de bir tane daha yok. O yüzden bazen tükendiğimiz yerlerde, bunaldığımız yerlerde mola vermeyi, bırakmayı, olsun, dursun demeyi e, bilelim. Kendimize kıymet verelim. Çünkü bize bizden başka sahip çıkacak hiç kimse yok. Bizim kıymetimizi en çok biz bileceğiz ki çevremizdekiler de bilsin arkadaşlar. O yüzden çok değerlisiniz, çok kıymetlisiniz. Kendiniz için de benim için de. O yüzden öpüyorum hepinizi. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim güzel gönlünüzün, güzel kalbinizin, güzel bakıp güzel gören gözlerinizin ee, ferini, ışığını kaçırmasın. Güzel kalbinizin, güzel gönlünüzün ne muradı varsa versin. Güzel bakıp güzel gören herkesten Allah razı olsun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki vlogda sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla, huzurla görüşürüz. Öptüm hepinizi. Hoşça kalın.